Ve konuşmalarını yapmak üzere Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Sayın Faruk Bilir'i kürsüye rica ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Genel Müdürüm, değerli misafirler, sektörün değerli temsilcileri, kıymetli katılımcılar, yedinci e-Safe Kişisel Verilerin Korunması Zirvesi'ne hoş geldiniz diyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Zirve bu yıl yedinci kez düzenleniyor. Ee, neredeyse kurumumuzun kuruluşuyla eşit şartlarda veya aynı doğrultuda ilerliyor. İnşallah bu zirvenin önümüzdeki yıllarda tekrarını diliyorum. Tabii bu yılki e, zirve konusu olarak Türkiye'de ve dünyada kişisel verilerin korunmasında yeni gelişmeler temasını belirledik. Dolayısıyla bu zirvenin hepimiz için, ülkemiz için faydalı olmasını diliyorum. Değerli katılımcılar, hukuki düzenlemelerin varlığı kadar o düzenlemelerin uygulanması da önemlidir. Hatta denir ki çok iyi bir düzenleme yapabilirsiniz ama uygulanmadığı sürece o düzenleme bir işe yaramaz. Ve genel müdürüm de belirttiği gibi bir kanun değişikliği yapıldı ve bu kanun değişiklikleri de bir Haziran iki bin yirmi dört yılında yürürlüğe girecek. Ve bir kanunun varlığı önemli, uygulanması daha önemli. Uygulamanın iyi olabilmesi için de o kanunun doğru anlaşılması gerekir. Bu değişikliklerin doğru yorumlanması gerekir. Yapılan değişiklikler şunlar. Kanunun özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili yeni işleme şartları getirildi. Yurt dışına veri aktarımı ile ilgili yeni yöntemler belirlendi. Kabahatlerle ilgili olarak yeni bir kabahat belirlendi ve kanuna eklenen geçici bir geçici bir maddeyle Açık rızaya dayalı yurt dışına veri aktarımının bir Eylül tarihine kadar geçerli olacağı ifade edildi. Tabii bu kanun çerçevesinde, bu değişiklikler çerçevesinde kuruma, kurula bir yönetmelik hazırlanması görevi verildi. Bu, biz bu yönetmeliğimizi hazırladık, görüşe açtık. İnşallah bu hafta sonu itibariyle de görüşler tamamlanmış olacak ve biz bir Haziran tarihi itibariyle de yönetmeliğimizi yayınlayacağız. Değerli katılımcılar, yapılan değişiklikleri sınırsız veri işleme ya da denetimsiz ve kontrolsüz yurt dışına veri aktarımı olarak nitelendirmemek gerekir. Yapılan değişiklikleri veri işleme şartlarının genişletilmesi ve denetimli ve kontrollü olarak yurt dışına veri aktarımı olarak değerlendirmek gerekir. Çünkü kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren sekiz yıllık süre içerisinde yaşanan teknolojik gelişmeler, uygulamada karşılaşılan problemler, kamu kurum ve kuruluşlarıyla özel sektör paydaşlarının ihtiyaçları dikkate alınarak bu değişiklikler yapıldı. Bu değişikliklerin temel belirleyicisi tek cümleyle ihtiyaçlar veya tek kelimeyle ihtiyaçlar olarak nitelendirebiliriz. Ve bu değişiklikler çerçevesinde kanun altıncı maddesinde bu veri kategorileri arasında bir ayrım öngörmüştü. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin veriler diğer verilere göre daha az veri işleme şartlarına tabi kılınmıştı. Bu ayrım ortadan kaldırıldı. Yurt dışına veri aktarımında hakikaten bizim de katıldığımız sektörden gelen talepler doğrultusunda kademeli bir, aşamalı bir yurt dışına veri aktarımı sistemi benimsendi. Yeni bir yöntem benimsendi. Buna göre kurul tarafından bir ülke güvenli ülke olarak nitelendirilmiş mi? Önce buna bakılacak. Eğer nitelendirilmiş ise veri aktarımı serbestçe yapılabilecek. Ama şunu söyleyeyim, henüz kurulumuz bir ülkeyi güvenli ülke olarak belirlemedi. Eğer yeterlilik şartı yok ise bu durumda uygun güvencelerin sağlanması gerekir. Bu uygun güvencelerin ne olduğu da kanunda tek tek düzenlenmiş standart sözleşmeler, taahhütler ya da bağlayıcı şirket kuralları. Eğer uygun güvenceler de sağlanamıyor ise bu durumda arizi, kanun tabiriyle arizi yöntemlerle yurt dışına veri aktarımı yapılabilir. Arizi yöntem dediğimiz zaman e, sistematik ve düzenli olmayan, bir veya birkaç defa yurt dışına veri aktarımı söz konusu olmasıdır. Değerli katılımcılar, kişisel verilerin korunması, teknolojik yenilikleri yakından ilgilendirilmesi ve hukukun diğer alanları da temas etmesi nedeniyle dikkatli ve sürekli olarak takip edilmesi gereken bir alandır. Kişisel verilerin korunmasını aslında bir madalyonun iki yüzü gibi düşünerek hem hukuki hem teknolojik boyutuyla ele almak gerekir. Bu kapsamda kimi çevrelere göre yüzyılın teknolojisi olarak nitelendirilen yapay zeka konusuna da kısaca değinmek istiyorum. Yapay zeka kavramı kimi zaman insan müdahalesi olmadan öğrenilebilen, kendi kendine karar verebilen ve öğrendiklerini uygulayabilen bir algoritma olarak nitelendirilmektedir. Yapay zeka yetene-, yapay zekaya yeteneğini kazandırıp yükselmesini sağlayan en önemli araç aslında insan davranışlarına yakın sonuçlar üreten algoritmalardır. Kuşkusuz yapay zeka doğru tasarlandığında, doğru kurgulandığında ve insan odaklı bir anlayışla hizmete sunulduğunda eşsiz fırsat olarak karşımıza çıkmaktadır. Yapay zekaya dayalı teknolojilerin insanlara, insanlığa sunacağı fırsatlar görmezden gelinemez. Bununla birlikte yapay zeka bireylerin gerçek ihtiyaçlarını ve insanlığın yaşam kalitesini artırılması için uygulanmalıdır diyorum. Günümüz dünyasında kötü olan teknoloji değildir. Burada sorun teknolojinin kötüye kullanılmasıdır. Bundan dolayı bireyin mahremiyetine yönelik haklı endişeleri anlamalıyız. Mahremiyet beklentisinin bir varlık olduğunu, bir gerçek olduğunu kabul etmeliyiz. Son olarak belirtmek isterim ki asıl tehdit robotların insanlara benzemesi değil, insanların robotlara benzemesidir. Bu nedenle dijital çağda insan kalabilmenin önemini iyi kavramak gerektiğine inanıyorum. Sözlerime burada son verirken değerli katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin düzenlenmesinde e-Safe kurucusu Musa Savaş'a özellikle teşekkür ediyorum ve etkinliğin hepimiz için faydalı olmasını diliyorum.